Efendim başkente döneceğiz şimdi. altmış beş yaşındaki işitme engelli Ayşe Ağlamaz Dernek, dernekteki arkadaşlarıyla altın gününe girdi. Döviz dükkanına altın almaya gittiğinde ise bakın talihsiz kadının başına ne geldi.
Altınımı verdim, üç altınımı keseye koyup çantaya koydum. Eve geldim, karıştırdım, merak ettim, yok.
Emekli maaşını çekti, dövizciye uğradı. Aldığı altınlardan birisi yere düştü ancak farkında değildi.
İşitme engelli Ayşe teyzenin dernekteki arkadaşlarıyla altın günü vardı. Ayşe teyze dövizciye gitti. Oradan üçer adet birer gram altın aldı. Altınların bir tanesini bir keseye, diğer iki tanesini de başka bir keseye koydurdu.
Saat on ikide bankaya gittim, dolar problemi için. Adam sağına soluna çevresine bakıp cebine atıyor.
altmış beş yaşındaki işitme engelli Ayşe Ağlamaz'ın hayatına renk katan aktivitelerden biri kendisi gibi işitme engelli olan arkadaşlarıyla altın günü yapmak.
Çocuğum karıştırıyor, arıyor, yok. Yardımcı oluyor, adam almış, kaçmış, gitmiş. Şok oldum.
Ağlamaz yine altın günü etkinliği için altın almıştı ancak bu vicdansızın radarına girdi.
Korkuyorum, ne yapacağım, delirdim, polise gittim, şikayetimi aldı. Üzülme, bulacağız dedi. Olsun dedim. Şikayetimi hazırladı.
Ayşe teyze iki keseyi de çantasına koyduğunu düşündü ancak içinde iki gram altın olan o kese yere düştü. Hemen arkasında sırada bekleyen o adam soğukkanlılıkla yere eğildi ve keseyi alıp cebine koydu.
Engelli kadının ailesi şikayette bulundu. Bir an evvel vicdan yoksunu o adamın bulunmasını istiyorlar.